T V sekiz ekranlarından herkese günaydın. Ben operatör doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere anne adaylarının çok merak ettiği bir konu olan N I P T testlerinden bahsedeceğim. N I P testleri dediğimiz testler aslında non-invazif, yani girişimsel bir yöntem uygulanmadan yaptığımız fetal trizomi testleridir. Peki biz N I P testlerinde neleri tarıyoruz? Bu bir tarama testidir tabii ki. Bir tanı testi değildir. Amniyosentez gibi, koryon villus biyopsisi gibi yaptığımız, e, tanı testlerinden değildir. Bir tarama testidir. Annenin gebelik haftası on haftayı geçtikten sonra N I P testlerini yapabiliyoruz. Bebekten salgılanan bir hormon annenin kanına geçtiği zaman, e, alınan ölçümler zaten bize, e, bu testi gösteriyor. Burada özellikle Down sendromu, Edwards sendromu, Patau sendromu ve, e, birden çok mikrodelesyon sendromlarını, e, taradığı bir testtir. Bu tarama testinin en büyük özelliği validasyonunun diğer tarama testlerine göre daha yüksek oranda olması. Neredeyse yüzde doksan dokuz oranına kadar büyük bir başarıyla biz bu testlerimizi anne adaylarına uygulayabiliyoruz. Fetal D N A testlerinin en önemli özelliklerinden biri de hem ikiz gebelere hem de tüp bebek anne adayı olan gebelerimize uygulayabilmemiz. Fetal D N A testinde anne kanından aldığımız on mililitrelik kan laboratuvar ortamlarında özel bir şekilde çalışılmakta ve daha sonra yaklaşık on ila on dört gün sonra sonuç gelmektedir. Bugün sizlere fetal D N A testi olan N I P testlerinden bahsettim. N I P testlerinin ayrıcalıkları ve artık günümüzde daha ön planda kullanılmasının sebeplerinden bahsettim. Herkese sağlıklı günler dilerim.